Selamlar herkese, ben Özgür. Yeni bir oyuncu ekipmanı incelemesiyle karşınızdayım. Bu sefer konuğumuz bir oyuncu mouse'u e-sporcular için özellikle ama tabii ki herkes kullanabilir. VXE mad R isimli oyuncu mouse'u. Gerçekten de fiyatını düşündüğümüz zaman üst donanıma sahip bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Daha öncesinde bir video çekmiştim. Hitscan diye bir mouse vardı ve benim geçen sene için en sevdiğim, en beğendiğim mouse'lardan birisi olmuştu. Ve bu mouse onunla birçok anlamda aynı olmasına rağmen fiyat olarak aşağı yukarı yarısı konumunda. O yüzden de gerçekten de özel bir mouse olduğunu söylemem lazım. Kutusu da hemen burada duruyor. Dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. Ürünün detaylarına bakalım ama öncesinde şunu hatırlatmakta fayda var. Hem bu ürünü hem de diğer Wraith ürünlerini eğer satın almak isterseniz ZGR kupon koduyla indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Beni de ufak bir desteklemiş olursunuz tabii ki bu şekilde. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Tasarımla videomuza başlayalım. Genel olarak baktığımızda dümdüz bir mouse olduğunu söyleyebiliriz. Delikli bir yapı veya farklı tasarım söz konusu değil. Malzeme kalitesine geldiğimizde hafifliğin getirdiği bir kalitesizlik kesinlikle söz konusu değil. Soğuk bir yüzey sağlayan buz hissi kaplamasına sahip. Bu da tabii özellikle yaz aylarında terlemenin biraz daha önüne geçiyor. İster istemez eliniz terliyor ancak malzeme sebebiyle konforunuz etkilenmiyor. Beyaz olan mouse'lar genelde hızlı kirlenir. Kullandığım 2 hafta boyunca normalin dışında kirlendiğini söyleyemem ama zaten bu tarz ürünlerin bakımını düzenli yapmakta fayda var. Hafifliği demişken o kısma da gelelim. 36 gramlık bir ağırlığı var ve bunu delikli bir yapı sunmadan yapması ve ortalama üzeri donanım sunması da yine şaşırtan taraflarından birisi. Genelde bu kadar hafif ve üst segment diyebileceğimiz mouse'larda delikli yapı veya düşük donanım veya kalitesiz malzeme bir şekilde karşımıza çıkar. Ancak bunların hiçbirisi bu mouse'da bulunmuyor. Bu yüzden direkt buradan bile başarılı bir mouse olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu ağırlıkta mouse kullanmadıysanız daha önce ilk kullanımda hızlandığınızı direkt hissedeceksiniz ve sonrasında 50 gramın üzerine çıkmak bile sizi rahatsız edebilir. Hafif mouse da özellikle sağlık açısından önemli ve kullanımı rahatlatan bir tercih olur. Bu yüzden sadece oyun için değil genel kullanım için de hafif mouse tercih etmek daha mantıklı olabilir. Boyutuna geldiğimizde ise 120, 63, 38 mm boyutlarında, yani orta boylarda diyebiliriz. Yükseklik konusunda çok yüksek bir mouse olmadığından aslında birçok tutuş şekli için uygun. Mouse tutuşlarında ekstrem bir mouse değilse ufak bir alışma sürecinin ardından mouse'ları her tutuş şeklinde kullanabilirsiniz. Ben claw ve palm olarak rahatlıkla kullanabildim. Ama mouse'un doğası daha çok claw. Şimdi mouse konusunda deneyimi net anlatmak için mousepad ve alıştığınız DPI seçeneği de önemli. 1600 DPI'da Wraith Spirit of Aim Pro'nun Speed isimli mousepad'inde kullanınca aradığım hız ve stabiliteyi bulduğumu söylemem lazım. Burada tabii kullanılan donanım da büyük etkili ancak rahat ve akıcı bir kullanımı var. Sadece dış yüzeyin ince olması sebebiyle sert darbelerden bir şekilde korumak lazım. Düz oyun oynarken zaten başına bir şey gelmesi mümkün değil. Ancak normalin üzerinde sert bir şekilde sıkma veya düşürme durumunda ufak hasarlar alabilir. Tuş konusunda dediğim gibi seri tıklama çok rahat. Çift tıklama veya tempoyu bozma durumu da söz konusu değil. Buradan da yavaştan aslında mouse'un içine gelebiliriz. Mouse'da sensör olarak POW 3395 sensör kullanılmış. 26.000 DPI verebilen, 50G hızlanma veren ve 650 IPS'lik bir sensör.
Tepe segment mouse'larda kullanılan ve sıkça rastladığımız bir sensör. Güç tüketimi konusunda da güzel bir cihaz, özellikle bataryasını düşündüğümüzde. VXE MAD R Mouse Nordic 52840 çip kullanıyor. Bu da özellikle düşük gecikme ve hızlı tepki süreleri sunmasını sağlıyor. Yine güç tüketimi konusunda da başarılı bir çip. Hem çip olarak hem sensör olarak benim 2024'te en çok sevdiğim ve iki katı fiyatına satılan Hitscan ile aynı özelliklere sahip. Bu yüzden VXE MAD R daha da özel bir mouse oluyor. Gecikme demişken mouse'un en önemli özelliği kablolu şekilde 1000 Hz, kablosuz şekilde de 8000 Hz polling rate değeri sunması. Bunu da kutu içerisinden çıkan wireless dongle ile yapabiliyor. Normalde bu tarz ürünler ekstra satılır ve pahalı olur. Bu da aslında bize en uygun fiyatlı 8000 Hz polling rate'li mouse'lardan birisiyle baş başa bırakıyor diyebilirim. 8000 Hz polling rate öyle hemen kullanırım diyebileceğiniz bir değer değil. Bilgisayarınızın da buna uygun olması lazım. Yoksa ciddi performans kaybı yaşayabilirsiniz. 8000 Hz'lik polling rate benim kullandığım bir şey değil. 1000 Hz benim için yeterli. Burada e-spora ne kadar merak sardığınız önemli oluyor. Bağlantı konusunda da az önce söylediğim gibi sadece kablolu veya wireless dongle ile kablosuz kullanım mevcut. Batarya tarafına geldiğimizde bu kısmı belki biraz eksik bulabilirsiniz. 200 mAh'lik bir bataryası var mouse'un, ancak düşük güç tüketimi sebebiyle normalden daha uzun süre kullanılabiliyor. Yani beklentinizi aşacağını söyleyebilirim. Aşağı yukarı kullanım durumunuza göre bir hafta şarj etmeden de kullanabilirsiniz. Uyku moduna geçme gibi detayları da uygulamadan ayarlarsanız daha rahat edersiniz. Mouse'un sol ön taraftaki bu ufak kısımdan şarjın durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Kutu içeriğinden kısaca bahsedeyim. Mouse'un kendisi 8000 Hz polling rate veren dongle, yani wireless dongle, kablo, skatezler ve grip tape'ler çıkıyor. Mouse'un skatezleri takılmamış bir şekilde geliyor. Siz iki farklı seçenekten birini takabilirsiniz. Skatezler kaliteli, kısa sürede değiştirilmesi gereken veya düşük bir performans sunan skatezler değil. Son olarak driver'dan da bahsedelim. Uygulama yeni ATK Hub üzerinden, yani tarayıcıdan hallediliyor. Uygulama üzerinden atamalar yapabilir. LOD mesafesini ayarlayabilirsiniz ve son olarak Hertz ve DPI'ni de ayarlayabiliyorsunuz. Bu uygulamanın internet üzerinden olması güzel. Ayrıca polling rate değerini değiştirirken gerekli sistem gereksinimlerini de orada görebilirsiniz. Toparlamak gerekirse sunmuş olduğu donanım, performans ve rahatlığı göz önünde bulundurunca, özellikle 8K polling rate'i değerlendirince fiyatının düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden benim kesinlikle beğendiğim, bütçeniz bu aralıktaysa tercih etmeyi düşünebileceğiniz bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi kesinlikle benim çok beğendiğim bir mouse oldu. Eğer fiyat olarak bu aralıklardaysanız tercih edebileceğiniz en iyi mouse'lardan birisi. Yani kesinlikle bir sorun yaşamazsınız. Ya keşke şunu alsaydım, bu para şu daha iyiymiş diyebileceğiniz bir mouse değil. Evet, belki hani araştırırsak, daha detaylıca bakarsak aynı fiyata veya benzer fiyata biraz daha iyi bir mouse bulunabilir. Ama kesinlikle özellikle 8K polling rate ile birlikte bence tercih edilebilir ve hani bir üstünü bulsak bile çok da tamam ya çok da önemli değilmiş diyeceğimiz bir mouse olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden kesinlikle bu fiyat segmentinde bütçesi olanlar için kaçırılmayacak bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Başta hatırlattığım gibi şunu da tekrardan söyleyelim. Wraith sitesindeki tüm ürünlerde de geçerli olan ZGR kupon kodu bu üründe de geçerli. ZGR koduyla Wraith sitesindeki tüm ürünlerden indirim kazanabiliyorsunuz. Ufacık da olsa beni de destekleyebiliyorsunuz orada. Sizler bu mouse'u beğendiniz mi? Kullanmış olduğunuz güncel mouse nedir? Lütfen onu da yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca incelememi istediğiniz bir ürün varsa onu da lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.